Muhammed, arkadaşlardan duydun zaten, değil mi? Hoş geldiniz.
Aklıma neler geldi.
Evet.
Bu aya Sultan Ay derler.
Vur davula. Evet.
Kaymak ile baldan yerler.
Vur.
Ezelden adet kılınmış. Bekçiye bahşiş verirler.
Alkış alalım arkadaşımıza. Evet.
Yemekler boldur gayet. Beni de edin davet.
Yüksek ses.
Birlikte yer içeriz. Şöyle ederiz sohbet.
Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Nerede? Yusuf. Yusuf, kaç yaşındasın? Nereliydi? 7 yaşındasın. Evet.
Yüreğim tutuşuyor.
Alkış alalım arkadaşımıza. Tak bakalım. Birazdan iftarımızı açacağız.
Kıymetli çocuklarımızdan biraz daha sabır istiyorum ben. Birazdan oruçlarını açacaklar, iftarlarını yapacaklar. Kıymetli velilerimize de, kıymetli çocuklarımıza da öncelikli olarak ben Ramazan-ı Şeriflerini tebrik etmek istiyorum. Allah'ımıza hamd ediyorum, şükrediyorum bizleri bugünlere kavuşturduğu için. Malumunuz zor günlerden geçerek bugünlere geldik. Son 2 yıldır özellikle Ramazan'ı sadece evlerimizde yaşadık. Ama bugün hamdolsun iftar sofralarında buluşabiliyoruz. Beraberinde camilerimizde ibadetlerimizi yapabiliyoruz. Bundan dolayı Rabbime sonsuz hamdü senalar ediyorum. Bugünkü amacımız neydi? Çocuklarımızın Ramazan'ı daha iyi anlayabilmeleri anlamında ve bu süreci alışmaları ve oruçlarını gelecekte daha sağlıklı, sıhhatli tutabilmeleri anlamında tekne orucunu onlarla açalım istedik. Biz de bugün onlara eşlik edeceğiz. Sizler de onların yanında olacaksınız. Çocuklarımızın her zaman sağlıklı bir birey, dinini, diyanetini bilen, maneviyatını bilen, insan olmanın gereğini yerine getiren iyi bir insan olarak yetişmesini istiyoruz. Bundan dolayı da kıymetli çalışma arkadaşlarım böylesine güzel bir organizasyon düşündüler. Burada olduğunuz için ben her birinize çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın yolu açık olsun, bahtı açık olsun inşallah. Rabbim sağlıkla, sıhhatle, huzurla onlara daha güzel günler yaşatsın diyorum. Katılımlarınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çocuklar merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz sizce daha iyiyiz. Bugün bir etkinliğimiz oldu. Orucunuzu tuttunuz. Nasıldı bugün?
Çok güzeldi bence. Alper amca çok güzel yapmış.
Sence nasıldı?
Eğlenceli.
Sence nasıldı?
Güzeldi.
Sence nasıl?
Güzeldi, eğlenceliydi.
Merhabalar, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Ne olacaksın sen? Kedi mi olacaksın?
Uğur böceği.
Uğur böceği olacaksın.
Evet.
Ablası seni Uğur böceği yapacak.
Evet.
Şu anki nesillerimizde mesela bu tarz şeylerin alıştırma amacıyla, orucu sevdirme amacıyla yapılan güzel bir etkinlik. Takdire şayan gerçekten de güzel bir etkinlik olmuş. Ben de kendi kızımı getirdim, şu anda o da burada. Çok mutlu oldu böyle bir etkinliği duyunca. Yani hem manevi açıdan çocuklarımızın yavaş yavaş alıştırması açısından hem de orucun ne demek ne manaya geldiğini öğretmek açısından güzel bir etkinlik. Belediyemize çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten de güzel çalışmaları var.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Arkadaşlarımız oruç mu?
Evet, çok güzel. Çok güzel bulduk.
Ama arkadaşım biraz ağlamış herhalde. Sizi özlemiş.
Yok, öyle değil. Biraz kalabalıktan dolayı. Ama çok teşekkür ederiz belediyemizin böyle bir etkinliğiyle çocukları buluşturduğu için.
Şu an ne yiyorsun peki?
Şeker.
Seviyor musun sen şeker?
Evet.
Bugün ne yaptın sen burada? Ne için geldin sen buraya?
İftar yapmak için.
Ne iftarı diyorlar buna?
Tekne orucu iftarı.
Aferin, biliyorsun yani.
Evet.
Şimdi burada orucunu açtın geldin. Ne yediniz peki?
Köfteyle patates yedik.
Peki güzel miydi?
Evet.
Beğendin yani.
Aynen.
Şimdi şeker yiyorsun. Pamuk şeker de yedin mi?
Aynen yedim.
Tamam o zaman peki bu etkinliği kim düzenliyor biliyor musun?
Evet.
Kim düzenliyor peki?
Belediye Başkanı Alper Taban.
Aa, sen belediye başkanımızı seviyor musun?
Evet.
O size böyle bir tekne orucu düzenledi, böyle bir güzel etkinlik yaptı. Sen ona ne demek istersin peki?
Onu çok seviyoruz.
Başla.
Evet, başla bakalım.
Karşıma neler geldi? Aklıma neler geldi?
Evet, palyaço arkadaşlar sizlere eşlik edecekler.
Teşekkür ederim.
Aşağı iniyoruz.